Ha şöyle şuralarımı da yapayım. Seloş'um, hazır mısın?
Efendim?
Hazırlıyor musun?
Hı.
Ay şuralarıma da.
Evet, son malzemeleri de koyuyorum.
Ha, tamam. Ay, bakayım sana yazdığım her şeyi koydun değil mi?
Hı.
Gel sana da parfüm sıkayım.
Evet, koydum.
Giderken güzel olmamız, güzel kokmamız lazım.
Hı. Of, çok güzel kokuyormuş.
Of şık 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 şık.
Hı.
Ha, gel sana da sıkayım. Aa dur dur.
Tamam.
Maskemiz var ama üstüne bir tane daha niye maske takmayalım ki, onu da koyalım.
A!
<laughs> Ay iki tane üst üste maske birazcık şey oldu ama.
Tamam. <chuckles>
Aa bak şunu unuttuk.
E, bir şey olmaz.
Gel gel yanıma gel.
Neyi?
Gel bak bunu unuttuk.
Bakayım. <gasps> Ya, çok teşekkür ederim.
Ya. <laughs> Ay, rica ederim. Gel gel şöyle ruja da süreyim sana, şöyle anlık da süreyim.
Hı.
Heh tamamdır.
Hı.
O zaman çıkabiliriz.
Ay, çok güzel ama.
Benim valizim de şuradaydı.
Evet, <unintelligible> valizini al.
Ha tamam. Ay ay uçtum birazcık.
Ay. <chuckles>
Ay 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 açalım şu kapıyı, bir açılmak bilmeden. Ha hadi gel gel gel.
Hı.
Bir dakika ya. Seluş'um.
Ne oldu?
Balım nerede?
Ne oldu? Balım buralarda değil miydi?
Aa balım. Ay nerede ben bilmiyorum.
Ay, aklıma bir şeyler geliyor ama.
Balım. Hayır, ben bu manzarayla karşılaşmak istemiyordum.
Ay. <gasps>
Aa, balım ne yapıyorsun ama sen geldiğinden beri çok yemek yiyorsun, haberin olsun.
Ay.
Aa bu ne ya?
Obur kedi, obur.
Aa, ama böyle olur mu? Gel bakayım gel bakayım. Çok yemek yiyorsun ama.
<gasps> Evet.
Sen onu yapacağına kıyafetlerini falan hazırladın mı bakayım?
Kesin hazırlamamıştır.
Aa. Aa, ama olur mu böyle? Neyse Seloş'um bak. Bugün biz tatile gidiyoruz. O yüzden hiç neşemizi bozamayız. Hep mutlu kalmalıyız. Hemen şuradan paraları da aldın değil mi yanına?
Evet.
Ay kesin böyle nakit aldın değil mi?
Aldım, aldım, koydum.
Nakit falan, kart kabul etmezler.
Evet.
Tamam. Hadi gelin gidelim. Hadi gel bakayım kedi. Ay sen birazcık şişmanlamışsın ama ya. Bak baksana. Kollara bacaklara bak.
Ay, o ne ya öyle?
Aa böyle kedi olur mu ama?
<chuckles>
Hemen şöyle gel gidelim. Ha, arabayı da koymuşuz. Gel bagajına koyalım şöyle şeylerini.
Hı. Ah, hıh. Koyalım.
Ha tamam.
Hıh, tamam.
Koyduk. Hemen şöyle geçelim. Ay yerine de oturmuş.
Ay.
Ha tamam.
Ay.
Gidiyoruz. Ay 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 birazcık şey oldu. Yaşasın ya, tatile gidiyoruz.
Hı. Ay, evet, sonunda gidiyoruz yani.
Gerçekten çok heyecanlıyım. Evet evimize de yakın olması bayağı iyi oldu bu arada ya. Uzak olsa var ya.
Evet ya, uzun yol kötü.
Gerçekten arabamızla gidip gelebiliyoruz. Arabayı nereye park edelim? Şuraya park edelim.
Hı.
Aa şurada park yeri varmış.
Olur, buraya koyalım.
Oraya park edelim. Sonra ceza yemeyelim. Ha, İstediğimiz zaman eve gidebiliriz aslında ama buranın amacı bu yani.
Hı.
Tatil yapmak. Sanki evimiz böyle, sanki New York'a gelmişiz gibi hissedeceğiz kendimizi.
Evet ya, boş ver. <chuckles> Evet.
Ay neyse hadi gelin şöyle geçelim.
Hah.
Hemen geldik. Aa birisi geliyor.
Ay, ne kadar güzel.
Aa merhabalar merhabalar.
Ah. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyiyiz iyiyiz. Aa hoş geldiniz, nasılsınız dedi. İyiyiz, siz nasılsınız? Biz buraya tatil yapmak için gelmiştik. Bizim şeyimiz de vardı.
Hı hı.
Aa, para diyor.
Giriş nasıl olacak?
Paranız.
Ne kadar?
Kişi başı ne kadar acaba? Bir aylık olduğu için birazcık pahalı tutabilir kankim. O yüzden biraz şey.
Ay evet, bir aylık.
Ay evet ya. Aa, kişi başı 300 TL.
300 lira.
Ay, günlük mü yoksa böyle haftalık mı?
Tamam, hemen veriyorum şöyle bak hemen. Günlük.
Ha, haftalık, tamam, haftalıkmış.
Evet, ona göre.
Şöyle verelim size.
Hı. Ay.
Heh, tamamdır.
Hı.
Ay birazcık saçıldı yerlere ama kusura bakmayın. Ay hadi gelin o zaman tatilimizi yapalım.
Hadi girelim.
Şu valizleri bırakalım yerine.
Hadi.
Hemen. Ay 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 uçuyorsun.
Ay.
Ay ay dikkat et.
<chuckles> Ay.
Hemen şöyle. Ay valizlerimizi nereye bırakacağız acaba?
Hı.
Aa, yani evet evet.
Evet, biz bir de hangi çadırda kalacağız?
Aa, çadırlarınız var diyor. Oraya bırakabilirsiniz. Gelin diyor.
Heh, getiriyor.
Geliyoruz.
Hadi bakalım.
Ay çok güzel renkleri var. Sen hangisini istiyorsun? Ay ya yeşil güzel gibi.
Hı, bilmem ki ya.
Aa, yeşil bizim oldu.
Ay evet, yeşil.
Ay hemen şuraya yerleştireyim.
Ay, ay bir de geniş güzelmiş ya. Çok güzel.
Evet evet, yatabiliriz. Aa bak bunun önü de kapanıyormuş böyle istediğimiz zaman. Tamam, teşekkür ederiz.
Hı, evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Kolay gelsin size de. Ay Selam baksana ne kadar güzel. Hadi gel burada güzel güzel fotoğraflar çekinelim.
Evet.
Kediş sen de koş yüzebilirsin.
Ay.
Sen yüzmeyi çok seviyorsun.
Bakayım.
Aa Selen'im dur bekle 2 dakika, hemen onun şişmesini koyayım şuraya. Gel gel gel.
Ay tamam.
Ay.
Ay.
Heh, tamam. Ay çok güzel değil mi? Ay baksana burası tam fotoğraf çekinmelik.
Evet, bayıldım ya. Tam böyle rahat böyle bir tatil olacak.
Ay evet. Ay çok güzel olacak. Neyse tamam alıyorum. Çıkıdik. Çıkıdik.
Ay çok güzel oldu.
Çıkıdik. Ay çok güzel.
Ay biri geldi.
Hoş geldiniz Ece Hanım ve Selen Hanım.
Heh.
Bir şey ister misiniz? Ay ne alalım?
Ne var ki? Yani bence buranın böyle en popüler şeyini getirseniz olur mu?
Ne var? Evet. Evet evet. Bize buranın en popüler şeylerini getirin. Ay Selen o geldikten sonra onu yiyelim de biz de havuza girelim. Ay baksana kediye.
Evet ya.
Ay ay bir şeylerle oynuyor.
Ay.
Ay birisi kediye çarpıyor baksana.
Ay ne oluyor ya, her yere çarpıyor.
Aa. Ay evet evet kediye de çarptı.
Biraz sinirli gibi.
İnşallah bir yerine bir şey olmamıştır. Evet birazcık sinirli gibi ya. Ay sen sörf tahtalarını getirmiştin değil mi valizde?
Tabii ki de getirdim.
Onları alayım.
Onlar olmazsa olmaz.
Ay evet evet. Ha, tamam getirdim hemen şuraya koyayım.
<gasps> Bak ne getirdi.
<gasps> Ya baksana kat kat çok güzel.
Ay inanılmaz güzel.
Ay evet tamam tamam.
Ay teşekkür ederiz.
Siz bize verin şöyle şuraya koyun tamam mı? Biz yeriz onu.
Şuraya koyabilirsiniz.
Evet.
Biz alırız. Heh.
Ay koydular. Bakayım. Alayım bir tane.
Bakayım.
<gasps> Bak bana bu geldi.
<gasps> Aa, ay aynısı gelmiş.
Nasıl acaba? Lan. <gasps> Çok güzel. Çiçek şeklinde.
Ya evet. Ne kadar güzel ya.
Ay çok güzelmiş. Var ya bu bizi doyurur.
İşte en popüler olunca güzel olur.
Evet evet.
Evet.
Aa bak burada da şöyle bir şey var.
Hı.
İç bakayım. İç bakayım.
Ha, ben de içeyim.
Imm.
Oo güzelmiş. Birazcık ekşiymiş ama ya.
Güzel. Evet.
Ay evet.
Hımm.
Hemen. Ay ne yapalım, birazcık biz de yüzelim mi? Ay, ay baksana kediyle uğraşıyor. Aa.
A!
Ay hanımefendi, beyefendi çok da gözüküyor.
Uyarsak mı acaba?
Ha tamam, evet hanımefendiymiş.
Hı.
Ay hanımefendi.
Ay, su soğuk biraz.
Ay evet birazcık soğuk. Ay hadi girelim ya. Hanımefendi lütfen kedimi bırakır mısınız? Uğraşmayın onunla lütfen. Ay dik dik bakıp gidiyor.
Ay, inşallah bir şey demez.
Baksana dik dik bakıyor.
Ay, evet, bakarak gidiyor geri geri.
Ay evet.
Ay, niye bakıyor ya?
Ay merhabalar.
Neyse.
Hanımefendi sıkıntı mı? Yok hayır, bir sıkıntımız yok. Biz hatta çok eğleniyoruz.
Yok, yok ya. I ıh.
Hadi gel sörf tahtalarını alalım.
Evet, çok güzel burası.
Ay sürelim şurada.
Evet. Oh.
Ay çok güzel.
Ay!
Ay woohoo.
Ay! Ay!
Aa, ay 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 birazcık çarpıştık kedişimle ama.
Ay, ben ilk defa sürüyorum. <chuckles> Ay!
Ay ben de ilk defa sürüyorum bu arada. Ah bir dakika bir dakika, bir şey mi dediler?
Çok güzel.
Efendim? Aa bu sarı çizginin dışına çıkmamamız mı gerekiyor?
Ay, ne oldu?
Tamam tamam. Aa Selen, buranın dışına çıkmamamız gerekiyormuş şu sarı şeyin.
Heh.
Allah Allah, neden anlamadım.
Ha, tamam.
Neyse ay.
Kesin orada köpek balıkları var.
Evet evet kesin.
<chuckles>
Ay bak ben şunları çok sevdim. Çok merak ediyorum.
A!
Gel binelim.
Şey, su topu.
Evet evet.
Hadi binelim.
Ay ay çok kayıyor.
Ay! <chuckles> Çok güzel.
<laughs> Ay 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 emekle emekle emeklerken daha güzel oluyor.
Dönüyor. A!
Ay <laughs> çarpıştık.
<chuckles>
<laughs> Ay ay çok güzel, dönelim dönelim.
A!
Ay Selen.
O!
Ay şurada güneşlenmelik harika bir yer var. Acaba birazdan orada güneşlensek mi?
<gasps> Hadi gidelim.
Ay evet.
Ay.
Bak şunu da çok merak ettim.
Hı.
Şöyle yüzelim, gel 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 gel. Bak şurada bir şey var, orayı çok merak ettim.
O ne? Ben ilk defa görüyorum bunu.
Ben de sürebiliyor muyuz? Yok sadece oturmalık. Aa bak böyle arka arkaya oturabiliyoruz.
<chuckles>
Aa çok tatlış.
<chuckles> Çok güzel.
<laughs> Ay çok da komik evet. Ay o zaman gel gel şurada güneşlenelim ya. Ah. Kediş ne yapıyorsun sen bakayım?
Ay, evet ya.
Aa, bak sen burada oyna, biz güneşleneceğiz, tamam mı?
Ay, küçücük de evimiz.
Ay ay baksana küçücük böyle ona özel şey aldık ya, çok iyi ettik.
Hı hı. Ay, evet ya.
Yoksa burada yüzemezdi evet. Ay hemen şöyle güneşlenelim.
Ay, boğulurdu. Ay, hah.
Ay çok güzel. Ay mükemmel.
Of, şu an çok rahat hissediyorum ya.
Ay evet.
Yani, böyle, çok güzel.
Evet. Ay yanında da bir karpuz olacaktı ya, değil mi? <gasps> Yiyecektik, çok güzel.
Ay, sulu sulu böyle ya.
Evet. Aa buranın aşçısı var.
Ay.
Niye söylemiyoruz ki? Aa evet evet.
Ay, evet, niye söylemedik?
Aşçı Hanım. Aşçı Hanım.
Hı.
Adını da bilmiyoruz ki. Aşçı Hanım.
Ay, niye gel
Aşçı Hanım. Ay duymuyor mu? Çok mu şey bağırıyoruz acaba?
<chuckles> Adı ne acaba?
Gel beraber bağıralım. Ay evet. Aşçı Hanım.
Ayşe Hanım. Ay, geliyor, geliyor.
Ay geliyor geliyor. Ay Buyurun. Şey biz ay suya <laughs> biz karpuz alabilir miyiz acaba?
Ay, suya gir. <chuckles>
Ay gel gel şöyle çıkalım.
Karpuz.
Elbisesi falan var böyle. Oradan biz alırız.
Ay, evet, elinden alırız. Hı.
Ay evet. Ay çok güzel.
Şey, karpuz alabilir miyiz?
Evet böyle sulu sulu karpuz olsun ama çekirdeği de almasın lütfen.
Hı.
<laughs>
Evet, çekirdeksiz karpuz.
Evet evet.
Hı.
Ay ya. Aa bekle bekle senin rujunu tazeleyeyim. Bak birazcık şey olmuş gel.
<gasps> Ay, denize girince gitti.
Hı?
Hı, hı.
Ay evet evet bekle kendime de süreyim.
<chuckles>
Muah, muah. Gel gel şöyle şeyi de yapayım sana.
<chuckles> Hı.
Oo çok güzel olduk.
Evet.
Aa karpuz getirdi.
A o! Çok güzel.
Aa çok güzel. Siz koyun biz alırız. Ay şöyle evet evet.
Evet.
Ay çok da güzelmiş.
Heh.
Tamam tamam hadi gel gel şuraya geçelim.
Tamam. Orada yiyelim biz. Teşekkür ederiz.
Evet evet. Teşekkür ederiz.
Şuraya koyayım.
Ay ay çok güzel aldım.
Hı.
<gasps> Çok güzel. Yiyelim bakalım tadı da bu kadar güzel mi?
Imm. Hı. <gasps> Cidden çok güzel.
Harika.
Burası efsane bir yer ya.
Bu arada evet ya efsane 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 bayağı güzel. Ben bayıldım buraya. Ay ya şuralara açılıp sörf yapmak çok isterdim ama yapamıyoruz işte, yasakmış. Kesin böyle bir nedeni vardır ama yoksa yasaklamazlardı.
Ay, evet ya, bu kadar. E, yani vardır.
Ay biraz daha fotoğraf çekinelim mi?
Hı.
Çok güzel yerler var baksana.
Evet.
Ay evet hadi gel çekinelim.
Hı.
Şurada da birazcık böyle şey yaparız. Aa bak burada duruyoruz.
A! Fotoğraf.
Ay ama birazcık kısayız biz bunun için ama.
<chuckles>
Ha şöyle yapalım.
Ay.
Evet çikidik. Çikidik. Tamamdır. Bunları sonunda sana böyle parayla veriyorlarmış biliyor musun?
Hı.
Böyle şeyini veriyor musun?
<gasps> Hı.
Sana da bunları böyle küçük küçük çerçeveleyip veriyorlarmış.
A, ne kadar güzel.
Ay baksana burası da çok güzel. Aa, ay yatıyorsun sen.
E ay, attım kendimi bir an.
<laughs> Ay evet evet.
<chuckles>
Ay çok güzel. Çikidik çikidik.
Güzel.
Ay çok güzel.
Hı hı.
Aa baksana şurada bir tane böyle şey var. Ben bunu görmemiştim. Baksana salıncak çok güzel.
<gasps> Ay, ne kadar tatlı.
Ay ama tek kişilik. Ama biz buna nasıl iki kişi bineriz biliyor musun? Böyle.
Böyle.
Aa, ay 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 birazcık şey sallanıyor.
<chuckles> Ya, ay.
Ay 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 durduramıyorum.
Ay. Ay, başım döndü.
Aa düşeceğiz bak şimdi zincir falan kopmasın.
Nasıl duracağım? Ay, göremiyorum.
Ay. Tamam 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 dursun. Ay yeter artık.
Hı.
Ay biz az önce karpuz yedik ya şimdi.
Hı.
Kedi birazcık obur ama olsun. Gel ona da götürelim ama şey yapmadan önce. Aa hanımefendi yemek vakti diyor.
A!
E tamam kediye de sonra veririz.
A!
Sonuçta o yüzmeyi seviyor. Hemen gel gel.
O da gelsin.
Ay acaba yemekte ne yapar?
Yese bizimle olmaz mı?
O da mı gelsin?
Yemek yer mi yani?
Ay evet evet. Bence yer ya. Kedi maması var mı soralım. Hanımefendi kedi maması var mı acaba?
<chuckles> Kedi maması.
Benim kedim var çünkü.
<chuckles>
<laughs> Ay aa, var diyor, varmış.
A ne? Var mı?
Ya Selüs'ün 5 yıldızlık şey yani burası nasıl olmasın?
Ay, evet, doğru aslında ya.
Ay hadi gel hemen bulalım. Balım! Balım!
Balım neredesin?
Ay nereye gitti küçücük havuzda? Balım!
<chuckles> Balım.
Balım! Balım! Neredesin? Ay kesin aşağılarda yüzüyor biliyor musun? Gel bakalım şöyle.
Ay, ama boğulmaz mı aşağılarda?
Ay ya ay ben de bilmiyorum.
Balım.
Balım.
Selen, Balım neredesin?
Ne?
Selen küçücük havuzda yok ki.
Şurada beyaz bir şey var. Şu ne?
O ne bakayım? Bakayım bekle.
Baksana. Ne o? Ay, dışında böcek gibi bir şey herhalde.
Bir dakika. Ay evet.
Deniz anası galiba.
Ay gel gel birazdan yaklaşalım. Ne ki o?
Hı.
Aa, baksana.
O ne? Ay buraya çıkılıyor gel.
Hareket ediyor mu? Ay geldim geldim bakayım. Ah!
Ay hareket ediyor.
Ay!
O ne?
Ay bir dakika bir dakika, o flamingo gibi bir şey var. Balım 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 orada galiba.
<gasps> Balım mı?
Bekle iyice bir bakalım. Havuzda yok olarak gözüküyor oradaki balım. Balım buraya gel.
Ya balım ya. Ay çok korkuyorum ya.
Ya dışarı çıkmış.
Burada bir şey var mıdır?
Ay evet ya.
Balım duymuyor ki.
Balım onun üstünde bir de bir şey var. Balım buraya gel. Sesimize doğru gel.
Gelsene.
Sesimize doğru gel balım.
Ay.
Uzaklaşıyor, gittikçe uzaklaşıyor, sesimizi duymuyor.
<chuckles> Ya burada kurtarıcı falan yok mu?
Balım. Balım. Ay evet, kurtarıcı falan yok mu burada? Koş yüzelim soralım onlara. Hemen atlayayım.
O ne?
Hop. Koş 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 ya. Kurtarıcı yok mu burada hanımefendi?
Ay. Ya bu kedi nasıl bir kedi ya? Niye gitti oraya yani?
Ay evet, neden ya, orada bir şey mi gördü?
<chuckles>
Hanımefendi gelir misiniz? Sarı yere geçmeyin diyor. Ya hanımefendi nasıl geçmeyebiliriz?
Ama kedi gitti.
Benim kedim karşıya gitmiş.
O zaman can kurtaran.
Evet evet, can kurtaran yok mu? Benim kedim gitti oradan çıktı. Aa, kurtarıcımız tatile gitti.
Kurtarıcımız tatile mi gitti?
Ya of, bu kadar da olamaz ya.
Ne kadar saçma bir şey.
Ay evet ki.
Allah Allah.
Selen ne yapacağız? Gözükmemeye başladı. Şimdi orada köpek balıkları var diyorlar.
<gasps> Ay. <laughs> Yerler balımı küçücük bir şey zaten.
Hanımefendi siz bir şey yapamaz mısınız? Evet. Ya siz bir şeyler yapamaz mısınız?
<chuckles>
Kedi orada ne yapsın tek başına? Gel Selen, bağırmaktan başka bir çare kalmadı.
<chuckles>
Onlar hiçbir şey yapmıyor balım. Ay gözükmemeye başladı Selen. Ne yapacağız? Gözükmüyor.
Aha.
Balım.
Ece galiba bırakacağız artık. <chuckles> Ama şaka.
Ya Selen nasıl <laughs> ya nasıl bırakalım?
<chuckles> Gidiyor. Nereye gidiyor bu kedi ya?
Ya ne yapacağız?
Aklı yok mu bunun?
Selen, tek bir çaremiz var. Onlar gitmiyorsa biz gidelim. Başka bir şey yapamayız çünkü onlar gitmiyorlar.
<chuckles> Neyle gideceğiz oraya?
Bizim sörflerimizle gidelim.
Bot.
Ha, ya şuradaki botlar işe yarıyor mu? Aa, hanımefendi geliyor. Hanımefendi lütfen bir şeyler yapın. Kedimiz gitti. Can kurtaran yok mu burada?
Ay.
Of. Aa, ay lütfen bize sarı çizgi geçmeyin demeyin.
Ay geçti oraya.
Ay evet. Lütfen bize sarı çizgi geçmeyin demeyin.
Bir dakika. Şuradaki ne?
Aa, o ne?
Ne?
Bakayım. <gasps> Bot.
Sen de bot.
Aa, bot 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 bot. Ay ben oturamıyorum.
Gidelim bununla.
Oturamıyorum. Ay neyse ben ayakta geleyim.
<chuckles>
Ay ama buradan nasıl çıkacağız?
Ama bu nasıl gidiyor? Ha, geri geri gideceğiz.
Ay evet.
Ay çıkmıyor.
Ay geri geri mi gideceğiz? Ay gel bir de ben ineyim bakalım olur.
Çıkmıyor.
Belki olur ya. Ay nasıl?
Geri geri.
Geri geri gidiyor bu bot ya.
<chuckles>
Düzgün bir bot yok mu?
Bu gerçekten
Hanımefendi siz de.
Tamam ama acayip dikkat edin diyor. Ya bir bot niye geri geri gider?
Ya gitti gitti.
Ya ters mi bindik acaba?
<giggles>
Selen bunun olmayacak. En iyisi sörf tahtalarıyla gidelim.
Sörflerle gidelim.
Hadi gel gel şuradan alalım.
Hıh.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Ay. Hıh.
O kadar şeysiniz. Can kurtaran cidden yok mu burada? Bir de 5 yıldızlıksınız.
Ya nasıl izine gönderilebiliyor? Bence her gün olması gerekiyordu ya.
Evet. Ay hadi gel aldık gidelim ya.
Hı.
Ay hemen şöyle elimize alalım.
Hadi gidelim. Ah kedi var ya.
Şurada başlayalım. Ya of, o da niye çıkıyor ki?
10 gün yemek yok sana.
Ay evet evet, niye dışarı çıkıyor ki? Ay hadi o zaman. Ay nasıl süreceğiz bunu ya? Hemen şöyle.
Ay sürülmüş.
Ay ben bir dakika nasıl süreceğimizi şaşırdım.
<chuckles>
Bir dakika. Şöyle.
Ya kedi gitti ya. Benim umudum kalmadı kediden.
Envanterden tekrar alalım. Ay evet. Ha, şöyle. Ha, tamam tamam hadi gel.
<chuckles>
Tekrardan gel gel. Yanlışına bindin. Hadi gidelim ya ama nasıl yapar? Selen köpek balıkları var.
Heh.
Çok dikkatli olmamız lazım. Kedi duyuyor musun bizi?
Ay. Kedi.
Gittikçe uzaklaşıyor galiba. Kedi!
Ya nereye gidiyor bu kedi?
Aa orada. Orada kedi. Dur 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 dur.
Ah! Ya ne yapıyorsun sen ya?
<laughs> Kediyi ezdin Selen. <laughs> Kedi sen ne yapıyorsun burada?
<chuckles>
Neden dışarı çıktın?
Ya.
Sana dışarı çıkma demiştim ama neden dışarı çıkıyorsun?
<chuckles> Kedi sende akıl yok mu?
Ay bir de hala yüzmeye devam ediyor. Kedi lütfen yanıma gelir misin? Sörf tahtasına oturuyorsun ve bekliyorsun, tamam mı? Şişme şeyini de alalım Selen beraber.
Bir kedi ya.
Ya neden yapıyorsun bunu? Bizi çok korkuttun. Ay hadi dönelim gidelim ya.
İyi ya.
Ay.
Bir an umudumuzu kaybediyorduk bak.
<laughs> Bir dakika.
Git gelmeyecek.
Selen.
Abi bende.
Selen kedi düştü. Ay sana gelmiş tamam.
<chuckles> Ben bana gel.
<laughs> Ay hadi gel gidelim. Bir an umudumuzu kaybettik artık. Yapacak bir şey kalmadı çünkü ya. Ay çok kork.
Allah Allah, bir de küçücük boyuyla nerelere gelmiş ya.
Evet evet. Çok korkuttun bizi.
Allah Allah.
Oraya çıkma diye bak böyle şeyler de koymuşlar. Sen nasıl çıktın oraya? Ay üstünden mi atladın? Ne yaptın?
Ay ya.
Hanımefendi lütfen bakın. Biz burada bir ay kalacağız dedik. Burnumuzdan getirdiniz. Şuraları yükseltin burada.
Birinci gün daha ya. Birinci gün.
Evet. Evet birinci günden oldu.
Can kurtaranı
Belki bir çocuk da bu tarafa gidebilirdi. Can kurtaranın neden izine sokuyorsunuz? Bu bir yani.
getirin yoksa şikayet. 5 yıldızınız düşer.
Evet şikayet ederiz.
Can kurtaranı getirmesi gerekiyor. Zaten burada durması gerekiyor. Her an birisi boğulur.
Evet evet. Her an birisi boğulabilir veya her an birisi karşı tarafa çıkabilir. Her şey... Aa, buraya gel. Ya bak tekrardan gidiyor.
Ya bu kedi bu nasıl bir şey ya?
Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Ay Selen ne yapalım?
Bence bu kedi bizi istemiyor, gidiyor.
Ay öyle bir şey de olabilir. Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım. Selen şişme şeyini al. Ya ne yapalım? Acaba kedi havuza sokmasak mı? Ama bu sefer de durmaz ki. Eve geri mi dönsek acaba paramızı geri alıp ya? Ay çok da sevmiştik ama.
Ama çok da güzel.
Evet. Ya ne yapalım bence biliyor musun? Kediyi bırakalım.
Hı.
Ay ama öyle bir şey de nasıl yapacağız? Tamam ama Çan kurtaranımız gitti.
<chuckles>
Bizim yapabileceğimiz bir şey yok diyor. Kedi bak şimdi şöyle yapalım Selen, ne yapalım biliyor musun? Havuza girmemesini sağlayalım.
Hı.
Bu denize girmemesini sağlayalım. Çünkü gördün mü az önce böyle iplerden geçti ya. Ay ne yapalım?
Ay evet ya. Girmeyeceksin sen o zaman. Zaten kediler suyu sevmez.
Evet.
Sen niye bir de gidiyorsun uzaklara?
Evet benimki seviyor nedense. Suda böyle ya şey yapıyor.
<chuckles> Değişik bir kedi galiba, özel.
Ne yapalım? Ne yapalım ya?
<chuckles>
Of, kediyi nasıl şey yapacağız? Bence başında bekleyebiliriz ya da suya girerse hep onun yanında durabiliriz. Öyle bir şey yapabiliriz. Ya da bize tutulmasını sağlayıp kucağımıza alabiliriz.
Evet, öyle bir şey.
Aa bakın uçak kalkıyor, gördünüz mü?
A!
Ay çok güzel. Acaba kimler kalkıyor? Çok merak ettim. Arkadaşlar sizce bir sonraki bölümde Selen'le beraber uçuyor farklı ülkelere gidelim mi? Yorumlara yazın. Sen ister misin?
<gasps> Ay, çok isterim.
Ay ben çok isterim.
Ay, çok güzel olur.
Ay hadi gel o zaman şöyle gidelim.
Hı.
Ay var ya kedi, sana ceza vereceğim bak, ceza vereceğim. Bu ne?
1. günümüzü mahvettin kedi. Çok teşekkürler.
Ay gel gel bakayım buraya. Aa bak ağlıyor. Tamam ağlama ama bir daha böyle bir şey yapmıyorsunuz. Aa yere yapıştı kedi. Ay.
<chuckles>
<laughs> Neyse hadi gelin şöyle geçelim. Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Baybay.
Bay bay.